Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün size analitik geometri uygulamalarında çok sık kullandığımız bir formülün ispatını, nereden geldiğini göstermek istiyorum. Ee, oldukça basit bir çıkış noktası var. Bakın şimdi böyle bir D doğrumuz var ve biz bu D doğrusunun geçtiği A noktasını, apsis ve ordinatını biliyormuşuz. x bir ve x sıfır ve y sıfır. Şimdi e, bu eğimi ve geçtiği bir noktası bilinen doğru denklemi olarak adlandırılıyor. Bakın nereden geliyor bu? Şuradan geliyor sevgili arkadaşlar. Ben şimdi bu D doğrusu üzerinde bu D doğrusunu üzerinde yer alan herhangi bir B noktasını en genel haliyle X ve Y olarak ifade edebilirim. Sonuçta bu da düzlemde bir nokta. Tamam mı? Peki şimdi burada gelin eğim tanımından bir faydalanalım. Şurada, şurada şöyle bakınız. Önce bir dik üçgenimizi oluşturalım. Tamam mı? Şu şekilde şuradan şuraya alfa dediğimizde biz tanjant alfayı nasıl tanımlamıştık? Aynı zamanda neydi? D doğrusunun eğimiydi, değil mi? Tanjant alfa m eşittir. Nasıl tanımlamıştık eğimi? Karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı. Peki buradan şimdi karşı dik kenar uzunluğunu bulmak istesek onları bir yazalım. Bakın şimdi şurada ordinat y, şurada y sıfır. O zaman şurası y eksi y sıfıra, şurası da x eksi x sıfıra denk gelecek. Peki hemen eğim tanımını kullanıyorum. Y eksi y sıfır bölü x eksi x sıfır. Burada küçük bir içler dışlar çarpımı yaparsam y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. A noktasından geçen ve eğimini bildiğim doğrunun denklemini demek ki ben ne yapabiliyormuşum? Bu formülle rahatlıkla bulabiliyormuşum. Burada A noktasını ben x sıfır y sıfır olarak adlandırdım. Hani ne bileyim, aynı şekilde burayı x bir y bir şeklinde ele alırsanız bu kez x bir ve y bire bağlı şöyle bir denklem elde edersiniz. Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir. Bir şey değişmeyecek. Nasıl adlandırdığınıza bağlı. Her şekilde zaten ihtiyacımız olan sonuca ne yapmış oluruz? Ulaşmış oluruz. Gördüğünüz gibi basit, pratik bir e, ispat sizler için. İspat videolarımız e, devam edecek. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.